Şu anda Perfect X'i kaldırıyor. Virtus Pro 3 kişi devam edecek. Bir yandan da Entropiq
Ne kadar güzelmiş oğlum.
Dur bir de Reddit'e bakalım burası.
oradan kalacak.
Ha, saat 9'a geliyor zaten. Yarım saat falan da şöyle bakalım.
Eğlendik ya, bizi hiç ilgilendirmiyor.
Baba hiç ilgilendirmez bu saatten sonrası.
<laughs>
Kemal'in düğüne de yalnız gelecek Vıtıcın yoklaması.
Ah be abi. Ferit abi beraber gideriz.
Эти понты покупались во рту, твои мозги затупились к утру.
Bak Özge ile evleri ayırdığımızda ayrı bir yemin ediyorum. Bir sürü editler şunlar bunlar. Şimdi bir de bu editler çıktı başımıza. Hadi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ayrılmayın abi. <laughs> Güleceğim, gülemiyorum. Söveceğim, <laughs> sövemiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Olay bu aga.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı. Emin amına koydun amına.
Sinci hoş geldin. Sinco'nun bende VIP'si yok mu ya? <clears throat> Bayku. Heh.
Of Nilfgaard.
Alayına son ses Müslüm Baba.
Bu harbiden real bu ha, bu. <laughs>
Of Nilfgaard.
Huzurumuz yok. Huzur vermiyorlar. İt gibi çalışıyorum. İt gibi. Estağfurullah'sı yok. Gerçek bu. İt gibi çalışıyorum. 2 gün, 3 gün geleceğim Bodrum'da istirahat edeceğim. Ona bile yok diyorlar. Burada da sürün. Bak. Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin. Vermiyorsunuz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok.
Modlar.
Kimsenin kahrını çekemem. Çekemem.
Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse,
Oğlum bu bizim yayınlar harbiden.
sonumuz timarhana, sonumuz timarhana.
Oğlum bizim yayınlar değil miydi az önceki? Birebir aynısıydı.
<laughs> Harbiden bu tam bizim yayın ya.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Ama yine son ses Müslüm Baba.
Hayır. Hayır. Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu? Şimdi duyacak.
<laughs>
Dostum bana çok komik bir şey göster. Hayır, daha komik. Hayır lan, daha komik.
Agalar. Agalar yarın yayın var agalar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aynen aynen. Aynen. Herhalde para kalmadı lan, değil mi? Neyse jetleri metleri satarız amına koyayım. Bak param kalmamıştı ama garajda 6 araba falan vardı. Yo ne 6'sı lan? 20-30 tane araba vardı. Bir sürü jet, <laughs> helikopter falan aldım. Onları sattım mı geri param olur. Ne olacak amına koyayım? <laughs> Ya bak işte ya. Oğlum bu GTA'da ya. Bunu böyle alırsan laf da yerim, şey de yerim. Aman koyayım, yeni şimdi sözlükte açılacak şimdi. Garajdaki bilinmeyen arabaları. <laughs> Tabii de oradan da böyle.
Arda abi vaka vaka Arda abi Arda abi geldin Arda. Arda abi vaka vaka Arda abi Arda abi geldin Arda.
Tamam.
Korkup kale örmüşler. Tanrı şahidim olsun ki bizden sonraki nesiller bunları duyup bizimle gurur duyacaktır.
Param kalmamıştı ama garajda 6 araba falan vardı. Ya.
Abi milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyli olsun?
Çilek.
Tamam.
Yeah.
Bu yeni şarkımız bu olması lazım ya. Şunun bir DMC'sini almamız lazım. Los Bandelos neydi o şarkının adı? Aşırı iyi miyim? Aşırı Family.
7 saniye hakkımız var hocalar. 7 saniye kullanalım.
7 saniyede bir aynen basarız.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Sikeceksin mi?
He sikeceğim, ne olacak?
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz.
Çocuk bu siteden atılsın yani.
Oğlum Ali böyle bir şarkı yapıp böyle de bir klip yapsaydı çok iyi olmaz mıydı lan?
Kardeşim burası aşırı iyi olur oğlum. Ali bir şarkı yapsa var ya deli dinlenir ha. Düşünsene böyle ama full en böyle şaşalı kıyafetlerini falan giyecek kliplerinde falan.
Şey mi kanka? Neydi o? Ne diyordu o? Bir şey kombini bu.
Neydi o giydiği var ya?
Kapsül kombin kanka.
Kapsül.
Kapsül.
Ne kapsüldü? Kimono.
Kimono kapsül.
Dur bir
Kuzey Ege.
Çocuk bu siteden atılsın yani artık.
Kardeşim burası kebapçı.
Ciğer var mı?
Kardeşim burası kebapçı.
Sen bana ciğer yapacaksın.
Ya baba bunu sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Bak bak mal herif, bak bir şey söyleyeceğim mal herif.
Sen insansın ya. Bunu bir kere bu hatayı yaparsın.
Bak
İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım.
bak mal herif, mal herif.
Malım ben. Bari üçüncüde yapmayayım. Ama sen bunu üçüncüde de yaparsan ben sana harbiden gerizekalı derim yani.
Bak şimdi.
Bu çocuk bu siteden atılsın yani artık.
Kendine müzisyen gibi beslenin. 7 kahvaltı, Powerade, karınca Red Bull, karıncası Red Bull. Oha lan. Pastırma peynir, 11 öğle yemeği, Cinox Vera yoga ile mezeler chat. <laughs> Oğlum harbiden ha. Bu günlük besin değeri benim bu işte.
Arkadaşlar Metan bayağı bugün şık olmuş. Kardeşim benim. Tam diril benim kardeşim. Kardeşime bak be. Ya kimin kardeşi be?
Seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Bana Bitcoin. <clears throat>
You're my friend now.
Şimdiye kadar iyi olduk, elimize ne geçti? Tombul tasla. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım.
Nereden buluyorlar bunları ya?
<laughs> Harbiden. Ya.
Şimdi döndük biz hıyara.
Çekmediğim şey kalmadı. Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Beni Almadı.
Kemal kalmıyor.
Cem bir de her oyunda satın alıyor. <laughs> Adam hazır bir şekilde geliyor.
10 bin liralık oyun oldu. Steam'im değerlendi bunun yüzünden. Hiçbirini oynamadım. Bir dakika oynamadığım oyun var.
Tamam bir dahakine lan. Bir dahakine birlikte oğlum.
Sea of Thieves ne zaman oynayacağız benle?
Şeye, bu yeni hikayede oynuyoruz.
Çaresizlikten oyun 5 kişilik olsun diye mail attım ben adamlara. Beni almıyorsunuz diye.
Dün şeye koptum ya. Bak bak şu videonun başlığına baksanıza bir. Dün patladım amına koyayım. Kendine bilsem bir şeyler hakkında açıklama yapıyor. Konuyu biz de anlamadık. <laughs>
Aynen. <laughs>
Çok var bilmem ne var böyle oldu.
Bu stres ve sinir içinde ben 10 sene yaşayacaksam demek ki milli piyango bana vuruyor. Ya bu olmaz, her şeyden ben uğraşamam.
Tam ben. <laughs> Uğraşamam.
Ben her şeyi takip edemem arkadaş.
Edemem.
Ben her şeyin peşinde... Vallahi takıyorum kafama ya, sinirim bozuluyor ya. Takma diyeyim. Takma kolay, takma cümlesi. Ya takma boş ver. O kolay ama gel de takma. Bir taktın mı ben de nasıl takıyorum biliyor musun? Hı.
Ya Rabbi, ben ve benim gibi aciz ve günahkar cümle kullarını, bu arada aciz ve günahkar kullarından olan ben, Fikret Efendi'den olma, Necla Hatun'dan doğma, ben Bülent kulunu da affeyle ya Rabbi. Sana sığındım Allah'ım. Beni cezalandırma ya Rabbi.
Çıldıracağım. Onu ne bilsem ona göre şey yapacağım da. Bak. Bir erkeklerin yaptığına bak, bir de kızların editine bak. Harbiden diyorum ya.
Koyayım bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç kaç.
Deli taklidi. <laughs> Sıram.
Oğlum edit yapmayın bak, millet sonra yanlış anlayacak. Param kalmamıştı ama.
Cyber hızlı oynamamız lazım bizim. Allah yani
Ananı annemin içtiği bardaktan su içmişimdir.
Cyber hızlı oynamamız lazım bizim. Allah yani çok Allah.
Bak.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Sen niye bir galon Red Bull'u ağzından fışkırttın bilgisayara?
<laughs> Bir de harbiden bilgisayara. Baba diyorum bak, bu tişörtü giydiğimde böyle olaylar oluyor bak. Her an bir şey olabilir yani.
Bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden.
Hadi ver. Borç para ver.
Al para.
Çok ayıp. Burak.
Götten girmeye geliyor.
Gerçek dostluk. Ya baba.
Helal ediyor musun? Ben de
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı. Benim hayvanlarımı zehirledi. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Orada hesaplaşırız.
İnşallah. Helal etmiyorum, hayvanlarımı zehirledi. Müslümansak helallik almadan kabul etmiyorum.
Malumunuz üzere cenaze namazı farz-ı kifaye. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumu nasıl bilirdiniz? Allah katı
Yalan söylüyorum. İyi bilir. Neyine yalan söylüyor?
O peruklu editi yapan kişi mi?
Bratına eşk olsun. Tiri brat. He. He, üçüncü brat. Sadık. He, bu bratını çağırsanız.
Benim fikrim beni ilgilendirmez. Yani
Baby, probably in the fast car, riding with the cap off, pull off with a bad off. Thinking the guy here capping.
Oğlum bu klima açık değil mi? Senin de ananı sikeyim ya. Burada duruyor diye sıcak hava üflüyor amına kodumun oğlu. Tek işi var onu da yapmıyor ya. Doğru. Doğru demişim.
Bak kardeşim, ben yemek yemeyi seviyorum.
Ya.
Zevk alıyorum.
Bravo.
Hayata da bir kere geldim.
Bravo.
Tabii yemek yiyeceğim.
Bravo.
Kimseye de hesap vermeyeceğim.
O da Jurox odayı.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Doğru söylüyor.
Yok 10 kilo yedin, 20 kilo bin götürdün. Bilmem.
Yoga yapmaya geldik hayatım. Adamlara aşık olmaya gelmedim.
Aa, yoga enstrümanları aldık dün. Gelecek birkaç güne gelecek.
Ya.
Ben aşk kadınıyım bebeğim.
Aa, Burcu ne yapıyor bu ya?
Ay yani aşkın da tövbesi mi olur?
Ama olur mu yani? Yeri var, yurdu var. Şimdi yeri yurdu mu?
Ama dayanamadım bakar.
Evet böyle etnik dinlendirmeli falan böyle enstrümanlar aldık. Aynen öyle. Enstürü. <laughs> Diğer.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız. Ciddi söylüyorum. Hakikaten sana zarar vermek zorunda kalacağız yani. Bak ben sana söyleyeyim.
Sinek.
Duymuyor musun kardeşim?
Aga be.
Merhaba ciğerim.
Ne haber?
İyidir sen.
İyiyim valla, nasılsın?
Sana ne?
Samaniye. <laughs> Ay, oh bir laf sokarım işte, gördün mü? <laughs> Karnım yarıldı şu anda. Sinir.
O neydi lan?
Baba bir durun Allah aşkına. <laughs> İnterneti siliyorum amına koyayım. Bunu nereden kapatacağım? <laughs> İnternet nerede siliniyor bilgisayarda Allah.